Herkese merhabalar. Bugün sizlerle uygun fiyatlı bir kasa toplamayı düşündük. İşlemci olarak AMD Ryzen 3 2200G'yi kullandık. Bunu kullanmamızın sebebi kendi içinde ekran çipi bileşeni de olması. Bundan dolayı AMD Ryzen 3 2200G'yi seçtik. Ona uygun olarak anakartta Asus Prime A320M-F'i seçtik. Yani bulabildiğimiz piyasada en ucuz ekran anakart buydu. Ondan dolayı bu anakartı seçtik. RAM olarak Crucial'ın 8 GB DDR4 RAM'ini kullandık. SSD olarak da 240 GB yine Crucial'ın SSD'sini kullandık. Kasa olarak da 600 wattlık Frisby'nin bir kasasını kullandık. Kasa kişisel zevklere göre değişkenlik gösterdiği için onu göstermeyeceğim. Biz yani en uygun olanı seçmeye çalıştık. Toplamda Vatan Bilgisayar'da kasa 3000 TL'ye denk geldi bugünün fiyatlarına göre. İlerleyen döneme göre kur fiyatları değişkenlik gösterebilir. Monitör olarak da piyasada demeyeyim daha doğrusu Vatan Bilgisayar'da bulabildiğimiz MSI'nin Pro MP221 monitörünü bulduk. Biz kasanın bütün parçalarını Vatan Bilgisayar'dan aldık. Monitör ortalama 800 liraydı. Kasamızda toplam 3000 TL'ye denk geldi. Yani birkaç böyle ıvır zıvırla beraber 3900 TL'ye denk geldi. Hani günümüz şartlarına göre fiyat performans olarak değerlendireceğimiz bir kasa topladık sizlere. Şimdi birazdan montajına geçeceğiz.
Kasamızın kurulum işlemini gerçekleştirdikten sonra şimdi Windows 10 yüklemesi yapacağız. Onun için kurulum bekliyoruz. Ürün anahtarımız yok. Biz deneme sürümü yükleyeceğiz. Daha sonra etkinleştireceğiz. Windows 10 Pro yükleyeceğim. Sistem daha stabil çalışması için. Şimdi Windows yüklemesi de başladı.